Sayın Barut.
on sekiz yıllık iktidarlarında Adana'ya kör bakanlar ülke kaynaklarını har vurup harman savurdular. Yetmezmiş gibi şimdi de Adana'nın değerlerine göz diktiler. Güzel Adana'nın çok güvenli bir havaalanı var. Geçen yıl pandemiye rağmen beş milyondan fazla yolcu kullandı. Bu havalan, havalanımızın yeni yatırımlarla iyileştirmesini istiyoruz. İktidar oralı olmuyor. Neden? Adana'nın yanı başındaki bir yere havaalanı yapmak için harcanan paranın yüzde on beşi de gayet iyi bir iyileştirme yapılabilirdi. Ama niyetinizi biliyoruz ama yine de bir kez daha soruyoruz. Adana Havaalanı'nı kapatacak mısınız? Kapatmayacaksanız eğer yeni yatırımla iyileştir.
Sayın Biçer Karaca.
Ee, Sayın Bakan, Denizli esnaflarımızın üzerinden ekonomik buhran silindir gibi geçti. Verilen kira bedelinin, kira yardımının hiçbir dertlerine derman olmayacağını, e, esnafımızın yeniden ayağa kalkabilmesi için en az yüz bin lira e, faizsiz uzun vadede ödemeli doğrudan gelir desteğini talep etmekteler. Böyle bir e, esnafımıza doğrudan gelir desteği verme planınız var mı? Yine Çardak Organize Sanayi Bölgesi her türlü alt ve üst yapısıyla doksan yedi parseliyle iş dünyasının hizmetine açılmış durumda. Ee, en az beşinci dereceden olmak üzere ilçe bazlı sanayi teşvik kapsamına iki bin yirmi bir yılında almayı planlıyor musunuz?